Iniziare con l'osservazione.
Intanto permettetemi di dire che è stata una serata piena di emozioni, sono orgoglioso dei ragazzi, della voglia che hanno messo, dell'organizzazione, del coraggio che hanno messo, non ci stavano a perdere, per l'ambiente, per i tifosi che ci hanno sostenuto fino alla fine. Sarebbe stata una serata perfetta, purtroppo non è andata così, ma dobbiamo essere contenti per lo spirito e per il modo di giocare della squadra. È riuscito ad arrivare, vedendo un po' di statistiche, 43 volte in area di rigore dell'avversario, quindi c'è da fare solo i complimenti a questi ragazzi.
Yani öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Tebrik ederim. Futbolcularımı tebrik etmek istiyorum. Çünkü gösterdikleri mücadeleden dolayı gurur verdiler. Yani hiçbir şekilde maçı kaybetmek istemediler ve bizim takımın organizasyonundan dolayı da gurur duyuyorum. Çünkü hiç kimse burada kaybetmek istemiyordu ve taraftarımızın da desteğiyle beraber inanılmaz bir atmosfer yarattık ve baktığınızda verdiğimiz mücadele boyunca hiçbir şekilde kendimizi geri çekmeden oynadığımız bir maç oldu ve hatta şöyle bir istatistik gördüm. Rakibin ceza sahasının içine 43 kere topla buluştuk. O yüzden sadece gurur duyabileceğimiz bir akşam oldu. Tabii ki de istediğimiz gibi bitmedi maç. Çünkü daha güzel bir akşam yaşayabilirdik ama oluşmadı maalesef. O yüzden biraz acı tat bıraktı bizim ağzımızda.
Var mı soru? Buyurun. Damian ve Belhanda değişikliklerinde istediğin verimi alabildin oyuna girdikten sonra.
Con i cambi di Damian e Belhanda sei riuscito a prendere la prestazione che volevi?
Bir de sol kanattan, sağ kanattan geliştirdiğimiz ataklar kadar sol kanatta etkili olamıyoruz.
In più, con le organizzazioni che abbiamo fatto dalla destra non siamo riusciti a fare le organizzazioni sulla sinistra.
Memnun mu sol kanatta oynayan Kaan ve Alper'den?
Sei contento di Kaan e di Alper?
Sì, no, hanno fatto una buona partita. Noi non è che spingiamo contemporaneamente su entrambe le fasce. Oggi eravamo un po' più statici sulla sinistra e abbiamo provato a spingere più a destra, perché il loro terzino sinistro è molto, molto abile, molto forte, molto alto, nel senso che gioca molto alto e quindi abbiamo cercato di contrabbattere quel ruolo lì, ma siamo arrivati a cross anche da sinistra diverse volte, ora le statistiche non le ho, e sì, però a destra abbiamo creato un po' di più.
Yani sağ taraftan daha çok ürettiğimiz gibi gözükse de bu maçta sol taraftan da ortalar açtığımız pozisyonlar var. Şimdi istatistiklere bakamadık. Ne kadar açtık, ne kadar ileri gittik. Ama şunu da söylemek lazım. Neden biz bu şekilde oynadık? Zaten biz iki bekimizi de ileride aynı anda çıkaran bir takım değiliz. Böyle bir organizasyonumuz yok. Ve özellikle rakibin sol beki hem yetenekli hem dinamik, sürekli ileride oynayan ve arkasında büyük boşluklar bırakan bir futbolcuydu. Ve o boşlukları değerlendirmemiz gerekiyordu ve organizasyonumuz sağ taraftan ağırlıklıydı. Soldan da gittiğimiz ama pozisyonlar var. Tabii ki de Bu boşlukları da kullanarak rakibe de zarar vermek istedik. Ki birçok pozisyona girdiğimiz oldu orada. Ama gayet de memnunum hem Kaan'dan hem de Alper'den çünkü iyi bir maç oynadıklarını söyleyebilirim.
Var mı soru?
Süper Lig'de en çok gol atan 3. takım Adana Demirspor.
Siamo la squadra che fa più gol terza nella Super League.
Kendisi de belirtti hocamızın, birçok pozisyona girdiler ama o son vuruşlardaki sonucu alamadılar.
Siamo entrati in tante azioni, non siamo riusciti a prendere il risultato
Bugün kaçan galibiyet de acaba bu mu etkiliydi yoksa başka etkenler de var mıydı?
e non riusciamo a concludere le azioni con tanti gol, anche se facciamo tante azioni da gol, no? Secondo te anche questo ha avuto un effetto sul risultato della partita?
Sì, diciamo sì, che statisticamente credo sia la terza miglior difesa, quarta miglior difesa e quarta miglior attacco, soprattutto in casa in generale, credo che in generale
Yani şimdi istatistik olarak baktığımızda ligin en iyi dördüncü defansı yanılmıyorsam ve ligin en iyi üçüncü ofansif oyununa sahibiz. Hani yanılmıyorsam şimdi istatistik.
sicuramente per quanto creato oggi, per quanto siamo arrivati in area di rigore, sicuramente potevamo fare qualche gol in più, sicuramente.
Yani girdiğimiz istatistiklere bakarsak bugünün hani 43 kere girmişiz ceza sahasına. O pozisyonları biraz daha iyi değerlendirseydik çok farklı bir sonuçla da karşılaşabilirdik.
Var mı soru? Var mı? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.